Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili terazi burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz terazi ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. 8 günlük sürece niyet alıp yapacağım bir okuma olacak. Siz de videoya denk geldiğiniz andan itibaren 8 günlük sürece niyet alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Sevgili teraziler. Adalet. Haksızlığa uğradığın konularda adalet yerini bulacak. Sen de hayatında bir adaletsizliğe imza atmadığından emin ol. Mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Arkadaşlar bakın, kader çarkı kendine attı ve mesajınızda adalet geldi. Bakalım. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Evet, burada bir şeyler değişiyor sevgili terazi burçları. Özellikle de son 5 hafta ya da 5 aylık süreçten bu yana İş hayatınızla ilgili, para kapınızla ilgili verdiğiniz bir mücadele artık değişiyor. Yani döngü sizin lehinize dönüyor. Şimdi kader çarkı aynı zamanda şunu da ifade eder. Beklenmedik gelişmeler, ani değişimler. Şimdi siz tam bir şeyler oldu bitti diye düşünürken son 5 haftada 5 aylık süreçte yaşadığınız bir kaos, bir fikir ayrılığı, bir tartışma, bir münakaşa işlerinizi ters döndürmüş olabilir. Hak edişinizle ilgili bir gecikmeye sebep olmuş olabilir. Bu daha çok aile içerisindeki bir miraslık durum olabilir. Alacak verecek kaynaklı bir durumdan ötürü olabilir. Ama artık hak edişinizi elinize alacaksınız. Aynı zamanda hak edişinizi almakla beraber siz bir seçim yapacaksınız. Burada kişi ya da kişilerle aranıza mesafe koymak ya da bir ya da birileriyle iletişiminizi tamamen koparmak gibi. Çünkü burada kaosla, kavgayla, tartışmayla, size karşı üstünlük sağlamaya çalışmakla hak edişinizi elinizden almaya çalışan kişi ya da kişiler olmuş. Ama siz kararlılığınızdan vazgeçmemişsiniz. Ve artık sabrınızın mükafatını alacağınız, huzuru derinden hissedeceğiniz bir süreç sizi bekliyor. Araba kartı, tılsım kraliçesi, kupa altılısı. Arkadaşlar büyük bir dileğiniz, büyük bir muradınız gerçekleşiyor. Yani sevgili teraziler, bu ne şans, bu ne bolluk, bu ne bereket.
İmparatoriçe de geldi ki zaten Venüs tarafından yönetilir. Venüs de sizin yönetici gezegeniniz. Arkadaşlar burada inanılmaz bir bolluk, bereket var. Hem maddi hem manevi. Yani uzun zamandır yaşadığınız aksilikler, sorunlar yerine artık huzura, dengeye bırakacak. Aynı zamanda siz bir yolculuk yapacaksınız ama bu yolculuk sizin ruhunuza çok iyi gelecek. Uzun zamandır görüşmediğiniz akrep, yengeç, balık bir de başak etkili bir kişiyle bir kavuşma enerjisi içerisinde olabilirsiniz. Bir yer değişikliği, bir taşıma gibi niyetiniz varsa bununla ilgili bir gerçekleştirmeye dair adım atabilirsiniz. Özellikle de oğlak etkili güçlü bir kadından alacağınız bir destekle. Tarotta çok cinsiyete takılmamak lazım. Bu bir erkek de olabilir ama daha çok bir kadın etkisi var. Alacağınız güçlü bir destekle araba almak, arabanızı değiştirmek, ev değiştirmek, ev almak. Yani burada ev veya arabayla ilgili bir niyetinizi gerçekleştireceksiniz. Gelecek olan güçlü bir destekle beraber. Bir diğer etki ise son 9 günlük süreçten bu yana yine sizin elementinizden İkizler Burcu baskın olmakla beraber Kova, Terazi, İkizler etkili bir kadınla bazı iletişimsel problemler yaşıyor olabilirsiniz. Gerginlikler yaşıyor olabilirsiniz. Ama bu kişiye karşı susmak, durmak yerine bir şeyleri görmemezlikten, duymamazlıktan gelmek yerine tabiri caizse haddini bildirecek bir konuşma yapacaksınız. Artık kılıcınızı çekeceksiniz sevgili teraziler. Çünkü burada çok susmuşsunuz. Bir şeyleri görmemezlikten, duymamazlıktan gelmişsiniz. Kendinizi hep böyle geride bırakmışsınız ama siz sustukça o sizin üstünüze gelmiş. Yapacağınız bir konuşma artık sizin için dengeleri oluşturacak bu durumla ilgili. Özellikle bir de şunu söylemek istiyorum ki sevgili toprak etkili terazi burçları, yani yükseleniniz veya ay burcunuz oğlak, boğa, başak olabilir. Toprak etkisini çok baskında alıyor olabilirsiniz. 8 günlük süreç, hatta 8 haftalık süreç sizin için finansal anlamda kendinizi güvende hissedeceğiniz, bolluğunuzun, bereketinizin artacağı hem maddi hem manevi güzel bir süreç sizi bekliyor. Hayallerinize yavaş ama sağlam adımlarla ilerleyeceğiniz bir süreç sizi bekliyor. Çok güzel enerjiler var sevgili teraziler. Tılsım ası, kılıç ikilisi. Şimdi burada oğlak etkili bir kişiden bir adım alabilirsiniz. Oğlak, boğa, başak ama daha çok oğlak etkisi var. Bir tartışma, bir gerginlik, bir ayrılığa sebep olmuş olabilir. Ortaya çıkan bazı durumlar, özellikle de parayla, yani bir borcun saklanması gibi durumlarla alakalı bir şeylerin ortaya çıkması ilişkinizde de evliliğinizde bazı yıkımlara sebep olmuş olabilir. Güven problemine, hayal kırıklığına, geçmişte de benzer olaylar yaşamış olabilirsiniz. Şans, fırsat vermiş olabilirsiniz. Yani bu kişinin parayla ilgili bir alışkanlığı olabilir, bağımlılığı olabilir. Çok fazla manipülatör bir enerji de olabilir.
Her seferinde bir şekilde kendini size affettirmiş olabilir ama artık bu kişi adım atsa dahi hayatınızda bir şeyleri yeniden inşa etmeye dair karar alabilirsiniz. Az önce de belirttiğim gibi bu kişiye geçmişte de benzer durumlardan dolayı şans vermişsiniz ama yaşadığınız tek şey kule kartıyla beraber hayal kırıklığı. Aynı zamanda kule kartı bize şunu söyler. Direnmenin hiçbir anlamı yok. Siz ne kadar direnirseniz direnin. Bir şeyleri düzeltmek adına çaba gösterseniz de göstermeye çalışsanız da eğer o durumun sizin hayatınızdaki zamanı bitmişse, yeri bitmişse bir şeyler yıkılmaya mahkumdur. Ve burada sadece sizin emeklerinizle zaten yürütülen bir ilişki ya da bir evlilik ya da bir bağ enerjisi var. Bu aile içerisinde kardeş olabilir, kuzen olabilir, anne baba durumu olabilir. Yani kardeşinizin parayla ilgili bir alışkanlığı vardır gibi. Kolektife niyet ediyoruz. Uyumlanan arkadaşlar kendi hayatına göre alsın. Siz burada artık şu ana kadar nasıl manipüle edildiğinizi, nasıl kandırıldığınızı, nasıl her seferinde şans vermek adına inandırıldığınızın farkına, bilincine varacaksınız. Burada kendinize dair duyduğunuz bir öfke, bir kızgınlık da var. Son iki kart daha çekeceğim. Evet, dur ve dinlen. Kendine zaman tanı ki hayatında yaşadığın maddi ya da manevi fark etmeksizin sorun ya da sorunlar sende değersizlik duygusu yaratmasın. Işığını söndürmesin, enerjini tüketmesin. Kendi değerinin farkına var. Yeniden parlayacaksın. Yeniden etrafına ışık saçacaksın. Ama dur ve dinlen. Kendine zaman tanı. Kendine öfke duyma. Kendine haksızlık etme ve en önemlisi kendi değerinin farkına var. Hayatımız bir alma verme dengesi üzerine kuruludur arkadaşlar. Bu hayatımızın her alanı ile ilgilidir. Yani bir ilişkide çok fazla tavizkar olmak o ilişkinin dengesini bozar. Bir kişi sürekli maddi destekte bulunmak o konuyla ilgili sınanmanıza sebep olur. Karmik borç yaratmanıza sebep olur. Bu yüzden hayatınızdaki o dengeyi kaybetmemeye çalışın. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.